Bugün arkadaşlarım yani kuzenler.
Ama nereden aratacağımı yazabilirseniz, kolaysanız.
Ama sadece Yiğit'e, Yiğit'in koduna girmeye çalışmak isteyenler bu koddan e, girebilirler.
Bak yazdım. Bak burayı yazabiliyorsunuz işte şu rakamları.
Arkadaşım ya.
E, sadece Yiğit'le arkadaş olmak isteyenler bu kodu girsinler.
Sadece sadece bir tane arkadaş olmak isteyen şu kodu girebilir.
Adımı değiştireceğim ama şu anda kollecim biriktiriyorum. 60 elmas oluyor.
Lan arkadaşlar bildiğim bu. Bu çocuk Colette'den hoşlanıyor. Ve-
Senin ben. Arkadaşlar hiç kimse bu adama pardon bu kıza hiç hiç kimse like atmasın ben de atmayacağım.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada eee ben de bu var.
Arkadaşlar şu anda büyük bir bela çıktı. Videonun videonun başında bir bela çıktı yani. Bir kavga çıktı.
Sensin bela.
Yani ben bu savaşçı gizemli e, efsaneviden çıktı. Ay gizemliden çıktı.
Arkadaşlar.
Diğer videomu
Gizemli o kadar değil.
Ay ne oldu be?
izleyenler bu savaşçının gizemliden çıktığını bilir.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu kodu herhalde öğrendiniz.
Hatta bunu okuyayım. Göre eski bir eski bir
Ya benim kodum mu? Aa.
Evet.
sessiz filmde oynadığı inan, inanılıyor.
Ya lütfen ya. Git.
Rolünle ne kadar ciddiye asladı parmakları
Ayrıca istek atarlarsa da kabul etmem.
Okey.
ateş ederek sessiz olmayı unutabiliyor.
Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bakın. Bakın burada her tarafı böyle siyah gri eee, işte beyaz ya.
Aa.
Ama burada neden sarı var ve gözleri sarı?
Hadi ya girin artık.
Bir şey diyeceğim. Benimle arkadaş olmak isteyenler bu kodu girebilir.
İsteyenler bu kodu girebilir. Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar eğer Asya ile arkadaş olmak istiyorsunuz istiyorsanız şu kodu girebilirsiniz.
Evet arkadaşlar bu da bu da benim kuzenimin kodu.
Arkadaşlar bak onda onda çok iyi bir eee savaşçı var. Crow var, Eve var, ondan sonra Bibi var. 26 karakter. 26 karakteri var.
Arkadaşlar benim o karakterlerden bir tanesi daha iyi. Gir bak.
Griff var.
Grace bir de bak.
Aynen bu da o da çok iyi bir savaşçı ve şu anda Asya bana savaşçı öner. Yalnız Asya benim kuzenim.
Tamam. Aynen.
Git o git.
Ya kit almak istemiyorum.
Emza gıcıklık olsun.
Neyse ben bununla oynayacağım.
Nana. Nana ol nana.
Hayır Nani ile oynamıyorum ben. Ben bununla oynayacağım. Aa dur şey. Herkes çıkabilir mi? Çıksın bir gruptan.
Hı?
Arkadaşlar iki dakikalığına bekleyin.
Bir şey yapacağım. Dost, dostluk savaşırım Morinmo sadece Yiğiter.
I love you mu?
Asya çıkmadı mı? Çıktı. Kuzenimi de davet ettim ve
Anne.
Aa.
O senin kuzenin mi?
Dur ben. Tamam.
Ben arkadaşın zannediyorum.
Asya'yı buraya koydum.
Beni bir daha davet et.
Hadi bakalım oynuyoruz.
Ece.
Beşe beş.
Ece beni bir daha davet et.
Tamam.
Beşe beş knockout açar mısın?
Evet beşe beş.
Yanlış söyledim.
Hem de cız- cızırdayan odalar.
Morimo'yu da davet ediyorum ve oyuna
Tamam. Ben de geldim.
Arkadaşlar.
başlıyoruz.
Mo-
Herkes hazır versin.
Sadece yeter.
Ben de hazır vereyim.
Morino da hazır versin.
Asya da hazır versin. Ben de verdim.
Morino kimse berbat bir isim.
Arkadaşlar Morimo ile dalga geçiyorsunuz ama o bizim abimiz bildiğiniz.
Bu bizim abimiz değil.
Evet abimiz.
Değil.
Abimiz.
Morino bana
Ne içiyorlar?
Video çekiyorum. Gerçek
Abo.
Anam Devrim.
Lan kraliçe.
Adamı tekle öldürüyorum ben.
Kraliçe ben direkt öldüm. Ya.
Niye?